İyi günler arkadaşlar. Burada bir yarma kalem aşısı yapacağız cevizde. Önce alt taraftan kalınca bir testeremizle iki taraftan çizdik. Üst tarafı zaten kesilmişti. Yine kestik. Şöyle yüzünün perdahını yapıyoruz arkadaşlar. Buna tek kalem takacağız. Şöyle bir Maraş 18 kalemi. İki göz. Kalemler adama iyi kas yaptırır. Güçlü, pişkin kalem arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tarafına kertik yaptık. Diğer tarafını da hafifçe alıyoruz. Şurasını arkadaşlar şu şekilde bir içe doğru kapatma yapsın diye işte kalemimizin son hali. İç tarafı bu şekilde. Bak arkadaşlar. Kalemimizin kabuğu, dış kabuğu hafif ince. Bu ise bunun dış kabuğu, anacın dış kabuğu hafif kalın. Zaten kabuk kabuğa değil de odun oduna gelecek. Dikkat edelim bakın. İşte arkadaşlar.
Evet hocam. Şöyle tut. İp bağlamaya gerek yok. Çünkü anaç kalemi kaptı. Kil çalıyoruz. Özel bir kil, özel bir toprak. Sonra streçimizle evet. Aşı macunumuzu da kalemlerin başına sıcaktan soğuktan etkilenmesin diye çalıyoruz. Şuna da yapacağım. Yine bunun da yüzeyini perdah yapıyoruz. Tam ortadan yardık. Sonra bir kalem de ona takıyoruz. Kalemlerimiz Maraş 18 kalemi. Yine şu arka tarafını şöyle üzerindeki ölü dokuyu alıyoruz. Niye? İç tarafa doğru kallusa yön versin diye arkadaşlar.
Sımsıkı arkadaşlar. Bağlamaya gerek yok. Yine bunu da killiyoruz. Şu göze dikkat ediyoruz, onu kapatmıyoruz arkadaşlar. Evet. Yine. Evet. Aşımız bitmiştir. Herkese kolay gelsin. YouTube kanalıma abone olur, yorum yaparsanız sevinirim. Herkese Kahramanmaraş'tan selamlar, sevgiler.